Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda her zamanki gibi Brawl Stars oynuyorum. Evet arkadaşlar, şu türkücü hesabı benim hesabım. Şu an yanımda oynuyor. Oo, bin dört yüz olacağım bir, kup-, bir kupa sonra. Arkadaşlar şöyle kupa yollarını saymayacağım. Yani El Primo çıktı. Max bana sekiz yüz kupalarda çıktı. Rosa, sonra Daryl, Penny, Barley, bir de bu kadar arkadaşlar. O hesapta çok kupa kasmadığım için o yüzden az oluyor. Yalnız arkadaşlar benim burada yirmi rütbem bir tane var. Çok olmasını bekliyorum. Yani şu Shelly de on yedi rütbe, yirmi rütbe ne yapabilirim? Şurada koltuğu almaya çalışayım ben. Dur abicim sen gel bir benim yanıma. Benim yanıma gel. Te gelsene be. Dur abi ben birisini ulti doldurmaya deneyeceğim. Şu Daryl'a alır mıyım? Kazma ya. Gel gel. Gel yanıma gel. Yanıma yanıma. Döne. Tamam arkadaşlar. Arkadaş. Eyvah. Ya bu roket beni takip ediyor şimdi ya. Ha, onu takip etsin. Gel gel. Biz hala arkadaşız. Tabii. Adamla arkadaş olmayacaksın. Dur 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 uçuyor. Şurada adam var. Buralarda adam vardır. Abo bu ya. Abo bu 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 bu.
Öldüm.
Oo, bu senin ben. <laughs>
Bombalarından öper.
Bu senin bolluğunu ya. Ben bunda iki yüz kupa sonra mı ne? dört bin hatta yüz kupa diyelim. Çünkü bu videoda olurum bence ben e, üç bin dokuz yüz. Dur şimdi gel be. Dur arkadaş olalım.
Dur gel şöyle alanı seviyorsan gel yanıma. Te gelsene yanıma. Ben kaçırmışım. Ya gelsene yanıma ya. Dur. Oğlum bak benim rengim blue, senin rengin red ya. Gel de. Evet, burası canımı okur benim ya. Dur ya, ben seninle ulti doldurur muyum? El Primo geldi Allah. Böyle ultiyle alırlar işte seni. Şu El Primo gelsin mi bana? Ulti doldurmam lazım onda. Te gel ulti doldurayım. Evet. Yine ultim doldu. Te gel. Oo, sen ne ara yaptın üç yük ya? Tek at. Ama üç yük yaparsın, yer mi? Yemez mi? Baba affeder mi? Affetmez. Dur. De gel şöyle. Alır mısın sen beni ya? Dur abicim, şurada bir sesini kısayım ben. İnternet de gitti ya. Sen gel bana. Ya Max'i ikiniz bir kavga edin. Siz gidin çatışın orada. Ya tamam. Şeyden artık korkmuyorum. Gel. Gel yanıma. Yanıma gel. Abi ikiniz de çok az yükünüz var. İkisi de ultisini kullandı. Ya oğlum birbirinizi öldürün artık ya. Ben de kaldım burada. Abi abi ya arada ya arada kaldım ya. Tekrardan. Of. dört bin kupada tik veriyordu değil mi ya? Evet. İnşallah hemen beş bin kupa olurum. Berkay ikimiz maç yapak.
Oynayak.
Davet ettim ben seni. Arkadaşlar bu türkücü hesabı benim üçüncü hesabım. Her zamanki gibi.
Maç hesabına giremiyoruz.
Evet arkadaşlar, Max hesabıma giremiyorum. Neden derseniz telefonum kırıldı. Son halini göstereyim size.
Bir dahaki videoda gösteririm. Şu benim Pam'in internetimine gitmiş. Yok şaka. Jackie ikimizi alır galiba.
Alamaz. Gel Berat.
Ha ben seninle oynuyordum değil mi? Dur abi ultim var.
Berat kaç kaç.
Ultim var. Ultim var.
Berat kaç oradan.
Abi kaç kaç dokuz canla. Dur abi buraya birisi gelsin, ulti atacağım ona.
Zeki aldım da ben. Ben sürükleyeceğim.
Tege abi keşke cinim olsaydı ya. Oğlum o yükü de kaptırma.
Kaptırdım onu.
Şuradaydı değil mi adam?
Dur ben bulacağım onu. Böyle gel.
Buralardaydı değil mi?
Aha burada dur dur. Gel kardeşim.
Ya abicim siz bir gelin benim yanıma, internet kastı ya.
Aa, Berat ben sıçtım.
Niye? De.
Adam tek diye canı az diye ben oraya gittim. Jackie geldi oradan da doğdu. Ama şunu şunu şunu.
Alırız be. Oğlum bunun ikisi geliyor bize. Dur ya. Oğlum o El Primo bizi kesecek zannediyor ha.
Babalar affeder mi?
Baba affeder mi? Affetmez.
Ama biz tek kişi değiliz ki. Neden ulti attın ki, ben onu alıyordum. Gel gel.
Bilmiyorum.
Gelme Berat, gitme. Dur aniden gideriz aniden.
Ben bu
Şu benim canımda olsun, aniden gideceğiz. Dur dur çatışma. Da. Keşke dalmaz olaydım.
ben Bulu kestim. Bulu ben kestim.
Ben, ben de bu Pem'i kesiyorum. Canım gitti.
Ben o Pem'i kestim. Ben Pem'i kestim.
Kestim.
Ben Bulu kestim. Sen de Pem'i kestin. Oo sekiz yükümüz var.
Berat her türlü aldık. Dur.
Aa bu Jacky beni alacağını zannediyor ya.
Ben uçuyorum. Ben birini aldım da öldü.
Dur abi şuraya ultiyi salayım ben. Ya oğlum bir gel ya. Mermi bitti.
O öldü öldü. Her türlü aldık onu.
İşte bu baba affeder mi?
Öldü.
Affetmez.
Dur.
on yedi.
Baba affeder mi? Affetmez.
sekiz yükümüzle lobiye dönüyoruz.
Ha bunun şarjı on beş on beş.
Bunun şarjı yirmi. Berkay doksan dokuz yüz olmasına, üç bin yüz olmasına doksan dokuz bir kupa kasmam lazım benim.
Hadi oğlum hemen. Bunun şarjı az.
Bir kupa kas kolay kasılır ya.
Bunu ben atlatayım şey yapayım da.
Ay şuradaki şeyin interneti gitmemiş ya.
<laughs> Bu neyin kafasında? Aynı kafadalar bunlar.
Ne oldu?
Kanki ne oldu orada?
Kanka dur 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 dur. Lan ben niye dalıyorum? Abi tablet takıldı ya.
dört eksi. Oğlum artı alayım derken eks, eski eks, eksi yedim ya.
Hadi hadi hızlı hızlı. Eksi. Hadi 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 hadi.
Şuradan Karlı seçeyim.
Berat Frank al.
Niye oğlum?
yirmi yap oradan iki, ay, on beş yap oradan iki yüz al, büyük kutu aç.
Aman ne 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 Allah. Karlıyı.
Ben büyük kutu açamıyorum. Büyük kutu ay mega açmıştım. beş yazdı önce daha zamanki gibi.
Şunu
Arkadaşlar on altı bin kupayım. Sadece beş bindeki mega kutudan bir şey çıktı. Bana başka hiçbir şey, hiçbir megadan bir şey çıkmadı.
oğlum bak ben güçsüzüm diye küçüz küçüz ne ara kaldı be?
Aldık.
Berkay ne ara hesaplaşmaya kaldık be?
Ve aynı anda düştük. Aynı anda uçtuk. Onu aldım orada ben. O ortadadır.
Birisi burada kesin. Kesin buralarda. Oğlum ne ara biz
Şu çıllara.
hani küçük hesap şunlara gidelim.
Gördün mü? Ha.
Aa burada.
Berat geliyorum, dur dur.
Dur ben bunların ikisini alır mıyım?
Alamaz. Ha, aldın ya.
Kim alamaz demez demiş.
Hı, tamam.
Aldım ya ikisini. Evet. dokuz bin yüz yok dokuz bin dokuz yüz.
Burada on oldu. Buradan yüz aldık.
Ya ne dokuz bin dokuz yüz kupayım diyorum ya. Oy. Oğlum dokuz bin ay dokuz bin diyorum hala ya. üç bin dokuz yüz kupayım. elli lira para veriyor ya. Şeyin aksesuarı gelsin.
Kanki Penny ya.
Şeyin aksesuarı gelsin alırım. Oy yüz yetmiş.
Berat. Bu Penny'yi de şey yapak ya.
Abi keşke Spike'ım olsa ya.
Gel hadi hızlı ol. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı olmamız lazım.
Niye? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu
Bu videomuzda her zamanki gibi merkez patlıyor, herkes Brawl Stars. Oğlum sen niye Penny ile girdin?
Oğlum şey yapacağım bunu.
Oğlum bunun neyin kafasında?
Onu yapacağım.
Dur şu Carl'ı alır mı?
Anam burada bayağı kişi var. Berat ölüyorum.
Ben şu Jackie'yi aldım.
Berat.
Nita senin oraya uçtu. Alırsın. Dur dur dur. Abi tek atacaktım ya.
Berat Poco geldi, öldüm, az canla yakalandım.
Aldım. Gelsin o Poco buraya.
Burada bu enerjiyi al.
Dur.
Neden enerjiyi ultiyle alıyorum ki ya? Öleceğim galiba. Heh, Allah'tan başlamadı.
Basmadık. Kolsuz.
Ben bunu yine böyle yapayım. Boş ver.
Şu arkada kutu var ya.
Aha aha gel gel, ikisi de burada. Dur Berat bana sor.
Oğlum niye ikisini alıyorsun ya?
Neden bunun şey altın daha çok vuruyor ya.
Aa, altı rütbe oldu. Kutu açamıyorum.
Bu yetmiş. Hadi hadi hadi.
Dur ya ay.